XO Alperen'den hepinize merhaba. Akşam karşınızda Brawl Stars'a gelmiş olan yeni oyun modlarını deneyeceğim. Birkaç ay girmedik diye hemen bir yeni karakterler, hemen yepyeni garip modlar. Son birkaç videodur Brawl Stars'ta ne oluyor ne bitiyor bayağı bir hakim oldum. Ve geriye bakmadığımız bir tek oyun modları kaldı. Çok da garip oyun modları gelmiş. Mesela bakın Subway Surfers modu gelecek 18 saat sonra. Onun için bayağı heyecanlıyım çünkü iki tane sevdiğimiz oyunun birleşimi yani. Brawl Stars ve Subway Surfers. Hop. Acaba ne? Şu an burada aktif olarak gördüğüm iki tane yepyeni mod var. Bunlardan birisi bakın jeton yarışı. Bu normal modların arasından gelmiş garip bir mod yani. Bakın böyle garip bir haritası var. 3'e 3'müş ve sanırım bir şeyleri falan topluyoruz. Jeton vesaire girince göreceğiz. Ve diğer mod daha iyi. Savaş arenası diye bir mod gelmiş bakın. Ve bu büyük bir mod gördüğünüz gibi. Diğerleri osuruk yani bak yatay minik. Bu dev gibi yani. Heybetli, devasa. Bu modda çok farklı şeyler var gibi duruyor. 3'e 3 oynuyoruz ama karşı takımın üstünü yok etmeye çalışıyoruz. Yaratıklar falan, garip garip bir şeyler var. Özellikle merak ettiğim şey bu şu an burada. Sadece bunlarla kalmayacağız XO Ailesi. Bir de dükkana bakın. Şövalye Jackie gelmiş. İnanılmaz iyi bir kostüm. 200 elmas fiyatı var. Alırsak eğer bize star hediyesi veriyor, güç puanı veriyor, altınlar ve en sonunda hiper şarj kutusu da veriyor. Bunu da alıp o modlarda oynayacağım. Ama şimdi ilk olarak bir iki modu da göreyim. Sonra Şövalye Jackie'yle de oynarız. İlk olarak küçük modumuz olan jeton yarışını seçiyorum. Yeni karakter Ali ile oynayacağım. Hem mod yeni hem karakter yeni. Çok farklı bir tecrübe olacak. Hadi bakalım girdik. Oo, karşı takımda Draco falan var. Hadi bakayım. O bir saniye. Şu an bakın ayağımızda top gibi bir şey var. Aslında jeton bunlar şu anda. Karşı takıma mı götürüyoruz? Bu mu yani şu an? Tüm görevimiz bu mu? Aa lan bendeki gitti.
Nereye gitti ya?
Ne oluyor XO Ailesi şu an? Çok garip şeyler oluyor. Hop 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 oh. Oh görünmez oldum. Oy! XO Ailesi tek başıma yok ediyorum, gördünüz mü? Tek başıma yok ettim. Oh bu da geberdi. Üçünü de yok ettik. Ali neymiş lan böyle? Bakın üstte kartlar falan var. Daha doğrusu jetonlar. Sanırım tüm amaç bunu atmak yani. O yüzden şimdi aldım ben bunu. Süper özelliğimle atacağım mesela. Şuraya attım. Hop oraya giriyor. Evet, soktukça burada tik atılıyor, anladım. Tamam bayağı kolaymış. 3800 vurdum lan. Uf, tamam sokmasın şu. Öldürün bunu, öldürün. Aldık bunu. Hop attım. Bir tane kaldı, hadi bir tane kaldı. El Primo'yu öldürelim. Hop. Uf, maç bitti ve yendik. Jeton savaşı modunu beğendim. Bayağı iyiymiş, bakın şurası çok iyiydi. Of. Hop oy. 3'e karşı tekti be. Yıldız oyuncu olduk Ali ile. Açalım bakalım bu kutuyu da. Ender oldu, evet. Yani günlük kutular hala aynı. Hala osuruk. Şuradaki bakın 69 tane kayıt varmış. Yorumlarda XO Ailesi söylemişsiniz zaten kayıtların hepsini alman gerekiyor diye. O yüzden şimdi hepsini alıyorum. Ben şimdi alırsam bir şey olur falan diye korkmuştum. Ne olur ne olmaz diye sordum size. Ama sıkıntı yokmuş. Hepsini alabilirim. Hatta alınca kutu falan veriyor bize. Oha lan kaç tane kutu var. Of of of. Bayağı var. Bir saniye şimdi bunları böyle alıyorum, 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 alıyorum. Aa, kayıt seviyesi artıyor. Savaş kartı geldi.
O efsane kutu verdi lan. Oha. Oha. Böyle her kayıttan bize bir sürü kutu mu gelecek? Veya efsanevi kutu falan. XO Ailesi, o zaman bunları açmak çok uzun sürecek. Çünkü 69 tane var yani. Bunları biz başka bir videoda açarız. Şu an bu efsanevi kutuyu açalım bakalım. İçinden ne gelecek görelim.
İçimde ultra efsanevi karakter var.
Kaze mi var lan?
Aç da gör.
O zaman direkt açıyorum bakalım ne veriyorsun? Oo, hiper charge geldi lan. Yine kaza gelmedi ama yine gelebilecek en iyi şey yani hiper charge. 5000 altın XO Ailesi. 5000 altın Piper hem de. Karakter de iyi, gayet iyi. Ve kayıt seviyemiz 3 oldu. Tamam. Yeni savaş kartı ver bunu da. Burada çok fazla şey var. Bunları artık toplarız XO Ailesi. Bakalım neler gelecek. Ben de merak ediyorum. Şimdi savaş arenasını seçiyorum. En çok merak ettiğim bu. Burada da bizim Trunk Reis'le oynayalım ya. Trunk Reis gel buraya. Trunk gizemliydi galiba. Nerede? Nerede? Aha da burada. Maksimum seviye Trunk. Oyunda kostüm olmayan tek gariban karakter. Ama yine de kral. Girdik bakalım direkt. Bu şimdi büyük oyun modu. En çok merak ettiğim buydu. Oha lan. Oha, şu an girer girmez çok heyecanlandım. Bir saniye. Üstte bakın canlar var. Sağda takımlar falan yazıyor. Üstünde şu an bakın 0 yazıyor XO Ailesi. Oyunda acaba seviye falan mı var? Bakalım bir. Hemen şu Barley'i yok ediyorum. Barley'i yok ediyorum. Oo, bakın bir seviye oldum. <gasps> Seviye atlıyoruz lan. Seviye atlamak var. İlk defa Brawl Stars'ta. Oh. Ve milyonlar var burada bakın. 2 seviye oldum. <laughs> Oh. Al lan kule bunu. Al bunu kule. Bakın şu an milyonlar saldırıyor.
Evet, saldırıyoruz, kuleyi yok edin.
Vurun oğlum, aferin. Koçum benim, vurun. Dur dur. Oo, XO Ailesi direkt kaçıyorum, direkt kaçıyorum. Süper özelliğim geldi ama. Sıkıntı yok. Şu an seviyemiz de 2. O, oy. Oy. Of, çok iyiydi be. Şimdi XO Ailesi ikili robotlar geldi bakın buraya. Şöyle. Onları alıyoruz. Dur dur dur. Hop. Hadi şunu alırsak çok iyi seviye atlayacağız. Hoppala, 5 seviye olduk. Gücümüz gittikçe artıyor bakın. Canım artık 13.700 hatta 14.000 olacak. Boom boom boom. Oo, ben bu modu çok beğendim. Oy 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 oy. Of. Gücüm gittikçe artıyor. Ölürsem seviyem gidiyor mu acaba ya? Vallahi bunu şu an bilmiyorum ama kendimi öldürmeyeceğim şu an. Durduk yere sırf bunu görmek için. Çok iyi gidiyoruz yani. Ama bir sonraki girişimizde belki deneyebilirim bunu. Ölünce acaba seviye gidiyor mu diye ama bence gitmiyordur. Hatta bunu rakiplerimize bakarak anlamaya çalışacağım. Barley 3 seviye mesela şu an. Barley'i öldüreceğim. Gel lan Barley. Oh, Barley yok oldu. Şimdi bakalım Barley geldiğinde hala 3 seviye mi olacak? Olmayacak mı? Oo, 8 seviye oldum lan. Barley nerede Barley? Ben Barley'i merak ediyorum. Aa bakın burada hala 3 seviye. Hala 3 seviye, evet. Seviye kalıyormuş. Tamam süper. XO şimdi bakın. Trunk'la hızlı robot yok edişi. Of. Of. Trunk Reis yok etti. Yok etti. 10 seviyeyim XO Ailesi, 10 seviyeyim. Lan oyun 6 dakika mı sürüyor? Oha XO Ailesi, uzun Brawl Stars oyunu. Hadi bakalım. Oh. Oh. Oy. Oo, bayıldım bu oyuna. Bayıldım bayıldım. Bu oyun modu harikaymış. XO Ailesi harika harika. MOBA oyun modu yapmışlar şu an resmen Brawl Stars'ta. Of, ilk kuleyi yok ettik lan. Biz yok ettik hem de 11 seviyeyiz. Of, 5600.
Deliriyorum.
Sıkıysa beni geber.
Lan canım 23.000 oğlum benim. Express ne diyor lan bu robot? Al lan bunu. Şu an bakın bir. Express bakın bakın. Tık 3600 kritik vur. 5900. Bınk. Uf, 12 seviyeyiz şu an canım bakın 26.000 oluyor. Bu oyun moduna bayıldım Express. Şu an bakın düşman üstüne geldik. Düşman üstümüze sıkıyor. Hemen vuralım. Hop hop kaçıyorum. Uf.
Boho.
O kadar güçlüyüm ki şu an durdurulamaz bir haldeyim. 28.000 canım var. Bu oyun modu ne böyle? Of bayıldım bayıldım. Hemen şu karşı kaleye vuralım. Bunk bunk of. Of 13 seviye. Ekstra şu an oyunu bitiriyorum. Hazır mısınız? Atladım. O boom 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 ve maç bitti. 6300 vuruyordu bir vuruşumuz. 14 seviye olduk. Bu oyunu direkt tek başımıza taşıdık diyebiliriz yani. 414.000 vurmuşuz.
Oo.
Takımımızın hasarı bakın 81.000, 139.000, toplamı 200 ediyor. Bizimki 400 ekstra tek başımıza. Manyak oyundu ya. Bu oyun moduna bayıldım. <gasps> Kupa da geliyormuş. 16 kupa geldi ve normal oyun modlarından fazla kupa geliyor. Oha Express ben bu oyun modunda var ya.
Çok fazla kupa kasabilirim.
Direkt görev bitirdik şu an. Harbiden de bu mod beklediğim kadar iyi varmış. Hatta daha da iyiymiş. Seviye mantığı olduğunu bilmiyordum Express. Şu an ilk defa öğrendim ve bayıldım. Şimdi dükkana giriyorum ve buradan Şövalye Jack'i alıyorum ve buradaki kutular, altınlar hepsini açacağız. Hadi bakalım. 200 elmas verdik ve mükemmel Şövalye Jack'i alıyoruz. Of. Altın zırhı olması ve böyle beyaz beyaz parlaması falan çok hoşuma gitti. Renkleri çok uyumlu. Böyle böyle kırmızı falan saçları var. Gel lan buraya. İşte geliyor Şövalye Jack'i. Şövalyeler kostümlerindenmiş. Bu şu an benim yeni favori kostüm serim yani. Tüm kostümleri çok güzel bu kostüm serisinin. Yeni simge, sprey ve rozet güzel. Şimdi açıyoruz bakalım kutuları. İçinden hiç acaba gizemli gelecek mi göreceğiz. Bakın efsanevi demiyorum bile çünkü çok ufak şans ama belki gizemli gelir, hiç belli olmaz. 10 kredi geldi kaza için. Okyanusa birkaç damla su. 1000 güç puanı ver bakalım. 100 elmas mecburen vermek zorundayız. Şimdi 5 tane kutu. Bunlardan geldi geldi gelmedi gizemli kutu bir daha. Çünkü daha fazla kutu yok. Bence valla Express gelmeyecek bence. Hissettim şu an gelmeyecek gibi hissettim ya. Süper Ender geldi bakın. Destansı Max gelir ama bence o bile gelmeyecek. Şu an Süper Ender'in üstünü göremeyeceğiz bence. Hadi hadi göremedik. Vallahi Süper Ender bitti şu an. Bakın bitti. <laughs> Vallahi bitti. Destansı bile olmadı. Şimdi 49 elmas daha veriyoruz 4000 altına. En azından bu iyiymiş. Altın miktarı güzel. Şimdi hiper şarj kutusu. Bakalım hangi hiper şarjı verecek. Umarım güzel bir karakteri verir böyle. Çok sevdiğim, oynadığım. En güzeline vereceğim. En güzel diyorsunuz. Osuruk veriyorsunuz. Açtım bakayım ne ver diyorsun. Oo, Bo'ya verdi. Güzel lan güzel. Bo bayağı güçlü egzersiz. Çok iyi. Çok beğendim. Şimdi Şövalye Jack'i seçiyorum bakalım. Jack'i Süper Ender'di. Neredesin Jack'i? Burada. Direkt seçtik. Of. Şu kılıcın böyle ağırlığı falan çok iyi duruyor. Jeton yarışına giriyoruz. Yeni Jacky kostümümüzle. Bakalım nasıl olacak. Aslında şu anda XO'si 2 oyun modunda da yenilsek daha iyi olabilir. Çünkü yenilmeyi hiç görmedik bu modlarda. O yüzden
Çok vahşi ve manyak oynamayacağım yani.
Birazcık acıyacağım rakiplerimize. Tamam dur, sakin olun. Vurmayın. Aa! Oh tamam gebermedik, sıkıntı yok. Yani oynayacağım ama işte yenilirsek de bunu görmemiz iyi olacak açıkçası. O yüzden biraz yenilmek de istiyorum. Hadi bakalım. Of, yok ettik ve öldüm. Kostüm çok güzel ya. Şu vuruşlarına falan dikkatli bakmak istiyorum. Süper özelliğim de geldi şu an. Bakın yürüyüşümüz böyle, kılıcın üstüne zıplıyoruz ve şövalye miğferimiz sallanıyor. Vuruşlarımızsa ooo, vurunca böyle kılıç darbeleri gibi sanki. Gelin lan buraya. Aa, dur lan. Bu ne? O çekiyorum efendim. Of, fena geberdim. Karşıda Kaze var. Kaze reis bizi yok ediyor. Hadi hız aksesuarını bastık. Of, vurun lan şunlara. Hop tamam. Dur dur dur. Hop sen gel bakalım buraya delikanlı. Çok iyi. Şu an durum 3'e 3. Fena değiliz takım olarak ama karşıda Kaze olması biraz korkuttu XO Ailesi. Neyse ama belki bizi yenmekte bize yardımcı olur. Bu sayede yenilmeyi görmüş oluruz. Hadi bakalım. Hop alttan gizli gizli gidiyorum. Hoppala. Gelin lan buraya. Oo, geberdik. Şu an 4'e 3 öndeyiz. Direkt gidiyorum. Bastım hızı. Hadi oğlum. Ne yapıyorsun lan? Çakal Feng dur. Lan kaldım burada, bu ne? Aha. Express atıyorum. Attım. Bunu da atıyorum. Bunu da attım. <laughs> Bastım süper özelliği bakın. Of koş oğlum lan, Kaze bizi dövüyor. Of, Kaze'yi yok ettik. <gasps> XO Ailesi süper ender karakterle ultra efsanevi yok ettik lan.
Böyle bir krallık.
XO Ailesi son 20 saniye lan. Oyunu daha yenmemişiz. Lan yenmemişiz. Ben bıraktım oyunu yendik diye. <laughs> Of ya, tag life yapmakla meşguldüm. <laughs> Evet XO Ailesi, Jackie'nin bakın yenilgisi böyleymiş. Yere doğru oturuyor, üzülüyor. Bu da bayağı iyi. Görmüş olduk. Şimdi de savaş arenası modunda bir kere ölmek istiyorum. Ölmezsem bile bilerek kendim öleceğim ve göreceğim. Seviye gidiyor mu gitmiyor mu? Az önce gerçi gördük ama yine de ben kendim görmek istiyorum. Çünkü az önce hiç ölmedik XO Ailesi. Yine o kadar ölümsüz olmak istemiyorum. Birazcık öleyim. Oy, bizim takımda Frank var, Buz var XO Ailesi şu an. Çok fenayız lan takım olarak. Hadi bakayım şöyle ben mi koşayım o zaman? Ben mi koşayım o zaman? Oh! Bye bye. Geberdi Amber. Of XO Ailesi çok rahat yani eziyorum şu an herkesi yani. Neyse azıcık seviye kasayım da. Bari seviyemiz artsın, sonra öldüğümüzde bakalım gidiyor mu gitmiyor mu artık görürüz. Şöyle bum bum hop bum diye hop güzel. Şimdi seviye 2 olduk. Kuleye vuruyorum. Güzel, böyle böyle vuruyoruz. Lan bana vuruyor kule, niye bana vuruyor? Burada minyon var.
Yana vursana kardeşim.
Hadi saldıralım.
Frank Reis gel saldır sen de.
Korkuyorum.
Lan nereye gidiyorsun?
Korkuyorum dedim ya.
Ya neyden korkuyorsun ya? XO Ailesi neyse ben şu anda gidip şu robotları falan keseceğim. Aa bak bak Frank Reis'e bak, çakal Frank. Gel lan buraya. Bum bum. <laughs> Bo Reis.
Geberiyordun az da.
Neyse ben buradayım. Hoppala. Gel gel beni öldür. Hadi Bo Reis gel beni öldür. Hop bum. Adamı böyle yok ederler. Adamı böyle yok ederler. Bo Ali. Lan canları doluyor robotların. Oo. Oo. Gel gel gel. Gelme dur, beni öldürecek. Aha arkadaşlar öldük. Öldük. Şimdi bakalım ne olacak ölünce. Şu an gördüğüm 4 seviyeyim. Bende yazıyor. Doğunca 4 seviyeyim. Evet. 4 seviyeyiz yine. Vallahi beklediğim gibi oldu ya. Az önce görmüştük Barley'den. Bu da geberdi. 4 seviyeyiz hala. Lan bizim Frank 6 olmuş. Yavaş lan. Boom. 5 olduk dostum. Koşuyorum ortaya. Oh, geldim buraya. Boom. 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 Amber'i yok ettik.
Hop. Of çok iyiydi lan, hadi takım. Alırız lan bu kuleyi, gelin gelin gelin. İşte bizim takım.
Mal gibi ama vurmuyorlar yani kuleye şu an ya.
Oğlum keriz olmayın bak. Aha boyu yakaladık, boyu yakaladık. Gel buraya bo. Boom boom boom. Oo. Az daha ölüyordum işte, ölmedim. 8 seviyeyiz. Oh. Lan bana vuruyor. Öl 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 öl. Oo, oo, öldü öldü öldü. Of ekstra çok heyecanlıydı. Vallahi bu mod çok heyecanlıymış ya. Bayıldım bu moda yani. Hadi hadi gel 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 gel. Hop bum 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 geberdin. Çok iyi, çok aşırı eğlenceli. <laughs> Nereye gidiyorsun Mortis Reis? Ayıp oluyor yani. Gel gel gel, sana bir bak, bir şey söyleyeceğim, gel. Oo, oh. Aa öldü. Tamam çok iyi. 10 seviye şu an bakın herkese geçti seviyede, görüyor musunuz? 10 seviyeyiz. Oyunda birinciyiz. Oo bastım turboyu. Bum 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 diyorum yani. Ne diyeyim daha? Bum bum diyorum, susuyorum yani. Oh, vurma vurma vurma, ölüyorum. Of ya öldüm ya. Şimdi mesela 10 seviye mi acaba hiçbir geri düşüş olacak mı mesela 9 seviyeye falan filan, ama sanırım o da olmuyor. Ölünce tek kaybımız zaman oluyor galiba. Zaman kaybediyorsun yani, diğer takım güçleniyor, minyon kesiyor falan. O yüzden ölmek tabii ki iyi bir şey değil yani. Bum bum. Oo gelin gelin buraya delikanlılar, gelin. Korkma. Hop sen de oğlum nereye atlıyorsun? Hop bum. <laughs> Oh efsanesi aşırı iyiydi, aşırı bayıldım bu moda lan. Oyun bitiyor mu lan, ne oluyor? Bizim takım vurmaya başlamış. Takım sakin. Tam yok ettik bunları. Boom. Mükemmeliz. Mükemmeliz ama canı çok az. Ölmek istemiyorum şu an. Karşı takımın canı gidiyor. Oo bizim bakın işte mega minyon geldi. 28.000 can miktarı var. Boom yaptık. Vurun lan. Gelin. Çekiyorum hepsini. Boom boom boom. <laughs> Oo, kaç. Kaç kaç kaç. Of. Exoales 12 seviye olduk. 12 seviye. Şu an bakın Jake ile can miktarımız 20.000 oldu yani. 20.000. Boom boom boom. Hadi vurun oğlum. Vurun oğlum. Kaçıyorum. Şu an karşı takımın bayağı az üstünün can miktarı. Oh, Amber de geberdi. Evet Exoales gerçekten moda bayıldım yani. Bayağı da iyi de oynuyoruz. Ve artık oyun bitiyor. Hadi bakalım. Bum bum bum. Gelin oğlum buraya. Boom. <laughs> Oyun bitti Exoales. Evet oyun bitti şu an. Son artık darbeleri atıyoruz yani. %8, %7. Canımı dolduruyorum. Şöyle minyonlarımız bir gelsin. Hadi artık oğlum. Hadi artık. Saldırın minyonlar.
XO Ailesi, öleceğim öleceğim. Tamam, ölmek istemiyorum.
Exoales şu an hazır mısınız? Bir çılgınlık yapacağım. Ve oraya hız basıp gireceğim. Hadi. Bastım hızı. Aa! <laughs> Giremeden öldüm ya. Canı %1 ya bakın. Ama bence bitti oyun. Hadi lan canı 300 kalmış. Vurun şuna. Biri vursun. Biri vursun. Hadi biri vursun. Vuruyor mu? Vuruyor mu? Lan buz da vuramadı Exoales'i. Ben vuracağım lan. Ben geliyorum Exoales. Ben geliyorum hadi. Bırakın lan. Bırakın gidiyorum. Şu an o büyük andayız. Hadi. Oo.
XO Mega Boss. Mega Boss var. Oyun bitti ki mallar. <laughs> XO oyun bitti. Bye bye. <laughs> Of çok iyiydi be. Yok ettik yok. 16 kişi yok edip yıldız oyuncu olmuşuz. Yine XO 433 bin vurmuşuz. Aşırı iyi oyundu. Ölmeyi de gördük aynı zamanda. Çok iyiydi. Bir de devasa boss geliyormuş 60 bin canlı. Onu da gördük. O da süper oldu. Bayağı da uzun sürüyormuş abi bu mod. Ama yine de eğer vaktiniz varsa bence aşırı eğlenceli ve üstüne üstlük kupada veriyor. Benim şu an favori modum Savaş Arenası oldu. Şövalyecek kostümüne de bayıldım. Jeton yarışı modu da çok güzeldi ama biraz daha normal bir modda XO yani diğer modlar gibi hani çok benzer bir moddu. Aşırı farklı falan değildi bence. Ama yine de o da çok güzeldi. Bayağı eğlenceliydi. Ama özellikle Savaş Arenası çok farklı, çok uzun. Seviye atlıyorsun falan, aşırı eğlenceliydi. Alttan video like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu da like diye kırmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Buradaki videoları izleyebilirsiniz. Bay bay.